Merhaba ustam. Ben 1999 yılı üretimi 1.8 1800 GDI Mitsubishi Carisma araç almayı düşünüyorum. Fakat 1.8 GDI'lerle LPG dönüşüm olmuyormuş. Doğru mu? Bir de LPG olmasa araç ne kadar yakar? Kronolojik bir arızaları var mı? Sizce almalı mıyım? Ne dersiniz? Teşekkürler, iyi günler. Süleyman Ulu, Sivas. Sayın Süleyman Ulu, satın almayı düşündüğünüz Mitsubishi Carisma 1.8 GDI o yıllarda Mitsubishi'nin ürettiği direkt püskürtmeli motorların ilk denemelerinden olup çok karışık bir işletim ve mekanik sistemi vardı. Bu araçların motorlarının bu karışık ve sorunlu sistemleri bilhassa 100.000 kilometre sonrasında sık sık mekanik ve elektronik sorunlar açar. Yedek parça konusunda ise hiçbir parçanın bulunamaması ve bulunabilenlerin de ikinci el ve çok fahiş fiyatlarda olması ise çözüm getirmekten uzaktır. Bu sorunlar nedeniyle artık bu ve benzeri bir mekanik üretilmediğinden araçların ikinci eli olmadığı için zaten ikinci el fiyatları da cazip ortalamalardadır. Siz de tahmin ediyorum bu cazip satış fiyatına kandınız ve aracı satın almak istiyorsunuz. Sonuç olarak bu aracı satın almanız size ciddi maddi zararlar vereceği gibi zaten LPG uygulaması da direkt püskürtmeli ve eski bir sistem olması nedeniyle de mümkün değildir. İyi günler.